Evet kıymetli hocam geldi. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Sizi görünce yüzümde bir tebessüm oluşuyor. Neden? Bizi ağrılardan kurtaran doktor geldi. Ee, bir teyzemiz vardı, Zehra teyze, izliyorsa geçen gün beni bir alışveriş merkezinde yakaladı. Kızım dedi, senin dedi o ağrıcı doktorun neydi dedi. Doçent Doktor Ahmet İnanır mı teyzeciğim dedim. Evet dedi, ben ona gitmek istiyorum çünkü de ameliyatsız tedavi ediyormuş dedi. Hocam son dönemde herkesin konuştuğu mesele bu. Bel ve boyun fıtığından gerçekten ameliyatsız kurtuluyor muyuz?
Zaten şöyle, bunun tedavisi hep söylüyorum ya, fıtığın tedavisi ameliyatsız olur. Ameliyatlı tedaviler disk eksilmesine sebep olduğu için bu insanlar, şöyle araba örneğinden vereyim. Arabanın dört te- tekerinin de yüzde yirmi beş kadar havasını indirelim. Ömür boyu o arabayı kullanabilir miyiz? Jant eğilir, lastiğin telleri kırılır, e, dubleks bozulur. O yüzden bizde de aynı şeyi yaşıyoruz. Disk aralığı azaldığında maalesef kireçlenmeye gidiyor. O yüzden ameliyatı mümkün mertebe yapmamaya çalışalım.
Hı hı.
Çünkü ameliyatsız iyileşebilen bir doku. Ameliyatı maharet olarak görmeyelim. Bazı hastalar var ki dört bulgu gelişmişse, ama şunu belirtiyorum, ağrıdan dolayı lütfen ameliyat etmeyelim. Sadece ağrıdan dolayı, uyuşmadan dolayı bazen kuvvet kaybı, düşük ayak bile geri dönebiliyor. Onun için bu fırsatı hastaya verelim. Neden? Çünkü önündeki hayatı iyi yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Disk yerinde olmazsa o diski alıp atarsanız disk aralığı daraldığı için hasta ileride mutlaka problem yaşayacak bu nedenle.
Peki hocam hemen böyle hızlıca soruları cevaplamak istiyorum.
<laughs> Tabii, hay hay, buyurun.
Seyircilerimiz de lütfen sorsunlar. Doçent Doktor Ahmet İnanır hocamın Instagram hesabı, oradan da sorabilirsiniz. E, diz ameliyatında kesin, e, daha doğrusu diz kireçlenmesinde kesin e, sonuç diz am- ameliyatı diyorlar. Diz ameliyatının sakıncası var mı?
Bakın e, ameliyatların hepsinin sakıncası var. Bir, hasta anesteziden dolayı ölebilir. Benim babam bunu yaşadı. Biz yaşadık bizzat bunu. Evet, oran düşük ama kimin başına gel, geleceğini bilmediğimiz için başına gelen için bir felaket oluşturuyor. O yüzden ameliyatlara cesurca girmeyelim. Yani hastayı uyutma işlerine de, kök hücre yaparken de bazı arkadaşlarımızın hastayı uyuttuğunu duyuyorum. Biz uyutmuyoruz. Çünkü anestezi komplikasyonu bir kişide gelişirse hakikaten çok acı ve mesleği bırakmanız gerekebilir. O kadar ciddi. Birisinin ölümüne sebep oluyorsunuz. Bir basit bir şey yaparken ciddi bir şeyle hayat sonlandırıyorsunuz. Bu yüzden lütfen biraz dikkat edelim. Veya diz ameliyatlarında, bel ameliyatlarında kanama, kanama olabilir. E, hasta felç kalkabilir. Vardı bizim hastalarımız birkaç tane oldu böyle. Ameliyattan sonra felç kalmış. Mesela fizik tedavi görmüş, geçmemiş filan. İlk gün ciddi yürüttük hastayı. E, mesela bizim ismini unuttum şimdi hanımefendinin ama ciddi böyle. Bunları yaşıyor hastalar veya keloid dediğimiz fibrozis veya granülasyon dokusu dediğimiz ameliyat yerinde yara büyümesi gelişiyor ve onun maalesef yüzde yüz tedavisi maalesef yok.
Siz ne yapıyorsunuz peki diz kireçlenmesi için bir ağrı ile gelen bir hastanın önce ağrısını mı dindiriyorsunuz?
Şöyle, Ağrıyı tamamen kesmeyi hemen hedeflemiyoruz. Çünkü kontrolden çıkıyor o zaman hasta. Siz diyelim ki hasta geldi, biz radyofrekans yaparak sinirlerini, duyu sinirlerini yakıp ağrısını tamamen kesmeye çalışabiliriz. yüzde yüz garantisi var mı? Yok ama çoğunda kesebilirsiniz radyofrekansla. Ama o hasta altı ay, bir yıl sonra geldiğinde maalesef protezlik hale gelmiş olabilir.
Oo.
Yürümesinin bozulmasını radyofrekans engellemez. Veya kıkırdağın bozulmasını engellemez. Veya yenilemiyor kıkırdağı. Onun için mutlaka kök hücre yapmalı ama dizin içine verip bırakmamalı.
Radyo frekans?
Arkadaş, radyofrekans dıştan yaptığımız bir şey. Siniri yakıyorsunuz. Yani dizi iyileştiren bir şey değil. Sadece sizin diziniz berbat oluyor, içeride yangın devam ediyor. Fakat siz duymuyorsunuz. Radyofrekans bunu sağlıyor.
O zaman gittiğiniz bazı doktorlar sadece ağrınızı dindirdiği zaman bu da tehlike.
Kesinlikle hiç doğru değil. Bunu hiç tasvip etmiyoruz. Biz de yapabiliriz. Bakın bazı hastalarımız ağrıyla da devam eden hastalarımız oluyor bazen. Biz onlara ek iyileştirici işlem yapıyoruz ki yoksa radyofrekansı yaparsınız, bitti, bitti dersiniz.
Tabii.
Cahilseniz bunu yaparsınız. Ama bilinçli bir doktorsanız bunu yapamazsınız. Çünkü bir taraftan da hastaya kötülük yapmış oluyorsunuz. Radyofrekansı ne zaman tercih edelim? Şu olabilir. Hastamız doksan yaşındadır. Yatalaktır. Hiçbir şey yapamıyordur, yürüyemiyordur da.
Hı hı hı.
Siz o zaman ona radyofrekans yapabilirsiniz. Çünkü hastanın ömrü az kalmış.
Hı hı.
Orada en azından son dönemlerini iyi geçirsin. Kanser gibi. Kanserde de öyledir. Siz ağrı kesicilerle, morfinle kesemiyorsanız o zaman radyofrekansla blokaj yaparsınız. Ağrısını, hayatını en azından ağrısız gitsin diye. Çünkü ölecek hasta kanser, metastaz her yer ve onda düşünürsünüz. Veya sağlam insanda, hele genç yaşlarda radyofrekans hiç tasvip etmiyorum. Hiç de doğru değil.
Peki o zaman özetle şunu söylüyoruz diz ağrılarınız için. Diz ağrılarınız varsa diz ağrıları tedavisinde birçok yöntem uygulanıyor.
Tabii.
Hastaya uygun yöntemle ameliyatsız bir şekilde diz ağrısından kurtarıyorsunuz hastayı.
Aynen tabii. Şimdi şöyle Nur Hanım, eskiden biraz daha böyle çökmüş dördüncü evre dizlerde protez diyorduk. Ama şimdi hastamızla uyum içinde ona bile protez demiyoruz.
Hı hı.
Şimdi güzel böyle oraya e, biyolojik protez mahiyetinde dokular çıktı. Onları verebiliyoruz. Hastanın daha rahat yaşamasını sağlayabiliyoruz. Çünkü diyelim ki ameliyat oldu, protez takıldı. Hastaların bir kısmı protezden muzdarip yaşıyorlar. Ve ondan sonra yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Ne yapacağız? İşte radyofrekansla yakabilirsiniz sinirlerini filan.
Peki o zaman şöyle bir kıyaslama yapalım. Mesela sizin yaptığınız yöntemle ameliyatla takılan protez arasındaki e, olumlu farklar neler?
Bunda şimdi şöyle, bunda bir kere hastayı hayati bir riski yok.
Peki.
Yani ölüm riski, o tarz bir işlem yok. Hastaya bir zarar vermiyorsunuz.
Tamam.
Emboli riski yok, felç kalma riski yok. Bu yaptığımızda tabii.
Çok önemli.
Ve şu var, hastanın daha iyiye gitmesi için zemini de hazır tutmuş oluyorsunuz. Başaramazsanız binde bir, hadi protez kaçınılmaz dursun kenarda.
Hı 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 hı.
Ama önce bunları yapalım. Sadece kök hücreyle hasta yeterli iyileşmiyor. Bunu belirteyim. Mutlaka takviye tedaviler gerekiyor ve biz mutlaka bir yıl kontrol ediyoruz hastayı. En az altı ay. Yani uzaktaki hastaları bile ara ara çağırıyoruz ki ihtiyaç olabilir. Çünkü her hastanın dizi aynı değil. Ama şu önerim şu. Lütfen en düşük seviyede en iyiyken gelin. Başarı çok artıyor.
Hmm.
Ama üç ve dörtte biz hastanın tedavisinde uğraşıyoruz.
Yani yıllar geçip dizinizi daha da hırpalayıp gelirseniz daha zorlanırız diyorsunuz.
Aynen. Tabii tabii. Onun için ben kendimden örnek veriyorum ya. Yani üç yıl önce karın yağından kök hücre yaptım. Sonra matrix veya o dokuyu destekleyici o jelden yaptım. Şimdi bir süre sonra da kemik iliğinden tekrar yapacağım. üç beş yıl sonra hayır, koruma amaçlı yapıyorum tabii.
Ama dizinizde bir şey yok yani koruma amaçlı yapıyorsunuz.
Yani neden bunları düşünmeyelim ki? Mesela sol dizime biraz daha fazla ağırlık verdim tedavide. Çünkü hep sol üzerinde biz futbol oynuyorduk. Hep sol diz üzerinde dönüyorsunuz. Sağ biraz daha korumalı oluyor. Onun için
Ben de mesela küçükken bir kaza geçirdim yani sol dizimin üzerinde bisiklette bayağı bir sürüklendim gittim.
hı hı,
Yani hiçbir şey yok şu anda ama yapılabilir yani değil mi bu da?
Yap, yapılmalı zaten Nur Hanım. Nasıl?
Bitiyor yayınım, geleceğim hocam size.
Tabii. Yani hep botoksu örnek veriyorum. Botoksu siz ne kadar otuzlu yaşlarda başlarsanız hastanın cilt kırışıklığı olmuyor ileride.
<laughs> Ha.
Çünkü düz devam ediyor. Ama elli yaşında botoksa başlarsa kişi derin kırışıklardan birazcık kalıyor.
Anladım.
Böyle düşünün. Dizimizi de aynı şekilde öncelikli olarak biz böyle bakıma alırsak o zaman diyelim altmış yaşında olacak bir kireçlenmeyi veya menisküs yırtığını önceden önlemiş oluyorsunuz bakımla ve altı aylık bakımlarına gitsin insanlar.
Klasik yani erken teşhis erken tedavi.
Aynen. Bel boyun için de aynı şey.
Peki heh, onu soracaktım şimdi.
Mutlaka üç altı ayda bir bir şeyiniz yoksa bile hafif sızılarınız varsa idare etmeyin lütfen. Ağrı kesici kesinlikle kullanmayın.
Hmm.
Çok mecbur kalmadıkça sizi kandırıyor bu iş maalesef. O yüzden güvendiğiniz bir hekim olsun, ehil bir hoca sizin ustanız olsun, araba ustası gibi ve ara ara lütfen gidip kontrol altında olun. Problem küçükken çözsün. Bende de bel tutulması ben hayatımda yaşadım. Ve onu mesela yatıyorum, bizim hemşire hanıma diyorum tam şuraya iğneyi batır. Sonra ben kendim ilerletiyorum, şimdi ver diyorum şeyi. Zaten genelde serumla çalışıyoruz ve ağrı kesici kullanmıyoruz tedavilerde ve harika, hakikaten aynı gün şey oluyor.
Peki e, fıtık tedavisinde birçok seyircimiz siz programımıza katıldığınız günden bu yana bana ulaşıyorlar ve hep şey diyorlar işte doktora gittim ameliyat dedi. Ya gerçekten Ahmet Hoca bu işi çözer mi? Çözebilir mi?
Bakın sade
Yani ameliyatlık denmiş vaka için bile
Tabii zaten şöyle ameliyatlık demiş olunanların hepsi neredeyse yüzde doksan dokuzu ameliyatsız çözülebilecek durumlar. Yani şunu belirteyim, patlamış fıtık ifadesi kullanıyor arkadaşlarımız ya, felç olursun diyor. Ya lütfen biraz hakikaten kendi akrabamız gibi davranalım ve patlamış dediğimiz fıtıklar en erken düzelen fıtıklar.
Evet, doğru.
Fıtık ne kadar büyük o kadar hızlı geri çekiliyor Nur Hanım. Ne kadar küçük o kadar yavaş iyileşiyor. Bunları net belirteyim ve küçük fıtıklar genişlemeli olduğu için tedavileri biraz daha uzun sürüyor maalesef. Ama parmaksı çıkıntılı fıtıkları lütfen hemen ameliyat olmayın. Gerekirse bir, birkaç doktora danışın ve ehil bir hoca mutlaka bulun. Hemen ameliyat dedi, acil felç olursun. Ama ben daha felç olmamışım. Ne zaman felç olurum hocam diye sorun lütfen.
Şimdi lafınızı balla keseceğim ama bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Şimdi bu tip hani siz dediniz ya kök kök hücre, radyofrekans işte vesaire o birçok operasyonlarla ilgili. E, benim anladığım kadarıyla yani seyircilerimden de bana yazdıklarından yola çıkarak söylüyorum. Mesela gitmiş bel fıtığı var, radyofrekans yaptırmış. Bir tanesi başka bir yöntem yaptırmış.
Lazer
Bundan da sonuç alamayınca e ben denedim onları, benim fıtığım düzelmedi.
denenecek iki yöntem yok. Sadece iki yöntem yok ki. Birçok yöntem var. Size söylemiştim. otuz altı civarında farklı yöntem var. İki tanesini veya ben, ben de şahit oluyorum sizin dediğiniz gibi.
Hocam yine tekrarlayalım. Çünkü neden biliyor musunuz? Her yayın beraberinde yeni bir seyirci kitlesi demek.
Hı hı. Tabii tabii.
Geçen programlarda konuştuk ama yineleyelim. Yani tek çiçekle bahar gelmediği gibi tek yöntemle de tedavi edilmiyor.
Aynen.
otuz altı çeşit yöntem var diyorsunuz.
Lütfen tek yöntem biz de duyuyoruz. Özellikle anestezi uzmanı arkadaşlarımız yapıyor bunu. Ben belekortizon yaptım. Ha, ağrınız kesilmediyse siz beyin cerrahına gidin ameliyat olun diyorlar. Lütfen anestezi uzmanı arkadaşlarım lütfen ameliyat kararını siz vermeyin. Çünkü sizin bu uzmanlık alanınız değil. Bizim fizik tedavi ve beyin cerrahinin uzmanlık alanı. Lütfen biraz kararı bize bırakın. Biz daha konservatif düşünüyoruz. Hastanın geleceğini düşünerek bu kararı vermek istemiyoruz, ameliyat kararını. Yoksa ameliyat her şeyi sıfırlayan bir şey olsa biz de gerçekten ameliyat deriz. Hepsini ameliyat deriz o zaman. Yüz estetiği gibi olmuyor. Bakın yüz estetiği germe yapıyorsunuz. üç yıla kadar tekrar bozuluyor, bir daha germe yapıyorsunuz. Ama disk aralığında eksiltme tedavisi olduğu için ameliyatlar veya radyofrekans ve ozon ve disk içine yapılan lazer de böyle eksiltme yapıyor. O yüzden önce daha konservatif tedaviler, zaten şöyle bizim guideline'larımızda yani bilimsel makalelerimizde bu kural vardır. Önce radyofrekans yapılmazdan önce de diğer tedaviler uygulanması gerekir diyor.
Ameliyattan önce bütün bunların yapılmış olması gerekir. Çözüm olamazsanız o zaman ameliyat. Biz de o karar veriyoruz zaten.
E zaten e zaten hocam ameliyat da kesin çözüm değil galiba. Çünkü buraya yüzlerce başvuru var. Ameliyat oldum ve çok kötüyüm diye.
Tabii işte az önce belirttim. Hasta ameliyatta ölebilir, kanama olabilir, granülasyon dokusu dediğimiz et büyümesi gelişebilir. Burada en zorları kanama ve et büyümesi maalesef ve onun çözümü maalesef çok zor oluyor. Granülasyon dokusuyla başa çıkamıyorsunuz. Ameliyat ediyorsunuz, bir daha büyüyor. Ameliyat ediyorsunuz, bir daha büyüyor. O yüzden granülasyon dokusunu beyin cerrahları ameliyat etmezler. Usta beyin cerrahları. Çünkü tekrarlıyor. O zaman enzimle onun içine girip onu eritme yoluna gidiyorsunuz ama yüzde yüz başarı sağlamıyor.
Peki mesela siz ameliyat olup da yine sağlığına kavuşamayanlar için de e, başka yöntemlerle tedavi ediyor musunuz?
Tabii platin takılanlar için de tabii tabii aynen. Hastayı bırakmıyoruz. Pil takılmaya kadar ağrısını kesme yolları var.
Ağrı pili mi?
Ağrı pili takılmaya kadar en son noktada o binde bir gerekiyor. Yani beş yüz binde bir gerekiyor desem de yeri var. Ama şu var, hastalar ağrılı olarak durmasınlar lütfen. Onlara iyi bir rehberlik edecek bir abiye, baba gibi görev yapacak bir akraba gibi bir doktora veya ehil hekime ihtiyaçları var. Onun için görüş alsınlar. Ondan sonra ameliyat şart ise zaten biz de diyoruz şurası için ameliyat şart. Sonrasına biz gene yardımcı olacağız. Ama bu kararı yüz kişide bir kişide veriyoruz. O kadar. Ama yüzde yetmişine gelen doktor, bir doktor arkadaş yani her şeye de ameliyat dememeli ya artık. Bu yaptıklarımızı öğrenmeliler. Onlar da bunu, beyin cerrahlarından da bunları yapanlar var şu an.
Şöyle galiba hocam, tabii ki buradan birebir herkesi terbiye etmek, işte bir işine yön vermek e, yeterli olmayabilir.
Tabii çok zor, evet.
Ama kişileri bu konuda e, bilgiyle donatırsak, donatırsanız, yani beni bilinçlendirirseniz, ben şimdi bir doktor bana ameliyat dediğinde ben bunu en az üç doktordan çek ederim.
Aynen. Tabii.
Gerçekten ameliyatlık mıyım diye.
Tabii.
Yani öyle hemen gerçekten maalesef ki böyle bir dünyada yaşıyoruz ya.
İşte böyle olmamalı. Biz aslında Sağlık Bakanlığı çalıştaylar düzenlemeli doktorlardan. Yani ortak bir kararla şu tedaviyi kademeli kademeli şunları uygulamalısınız, sonra şuna, sonra ameliyat diye ciddi bir kurul kararı olsa yanılgılar azalır.
Evet. Evet. Şimdi doçent doktor Ahmet İnanır'ın kıymetli bilgilerini sizlerle paylaşıyoruz. Diz ağrısı çekenler, bel ağrısı çekenler, boyun ağrısı çekenler. Doçent Doktor Ahmet İnanır'ın sosyal medya hesabından, benim sosyal medya hesabımdan sorularınızı yöneltirseniz sizden gelen soruları az sonra hocam cevaplayacak.
Yanın dizini eritenmiş.
Evet, geçen hafta, bu arada biz hocamla geçen haftaki <clears throat> seyircimizi konuşuyoruz. Geçen hafta bir hanımefendiyi programımızda ağırlamıştık.
Evet.
Diziyle ilgili problem vardı. Ne, ne aşamada hocam şimdi?
Hani şu an gayet iyi gerçekten. Bakımımız altında gidiyor. Ama kırk yaşında protez olsaydı bu insan elli ve elli beşine kadar bir daha protez olacaktı.
Harika. Yenilenmesi gerekiyordu.
yetmişine kadar bir daha olacaktı. O yüzden hani bekle altmış yaşını bekle denilmiş ama, ama o hasta yürüyemiyor, hiçbir şey yapamıyor. Bir şeyler yapılmalıydı yirmi sene içinde. Biz onu yapmış olduk ve takibimizde de götürüyoruz. Muhtemel inşallah hiç proteze gitmeyecek.
Ay inşallah, inşallah valla.
Tabii.
Yani sağlık her şeyin üstünde.
Evet tabii.
Ağrın nerede varsa atıyorsa canın orada atıyor. Bunu hep konuşuyoruz zaten her siz programımıza geldiğinizde.
Yani.
Şimdi sizin kök hücre tedavinizi de merak ediyor seyircilerimiz. Kök hücrede diyor e, fıtık ameliyatı öncesi son çıkış kök hücre mi?
Şimdi şöyle, son çıkış demiyoruz. Aslında evre bir ve iki, dört evre oluyor şey, diz kireçlenmeleri.
Hı hı.
Ee, şey de öyle, e, menisküs yırtıkları da öyle. Erken evrelerde gelirlerse başarı çok yüksek.
Hı hı.
üç ve dördüncü evrelerde gelirse bizi uğraştırıyor biraz daha. Ama sadece şu eleştirdiğim şey şu, sadece dizinin içine verip bırakmayalım lütfen ve kombine edelim. Biz ozonluyoruz onu, canlılık süresini artırıyoruz.
Siz meslektaşlarınıza sesleniyorsunuz burada.
Aynen. Ekstradan bir hastalarımız da bunları talep etsinler doktorlarından. Biz ekstradan bir de e, dizin içine bu canlılığı artırıcı işlemler yapıyoruz ekstradan.
Hı hı.
Bunları bilimsel olarak arkadaşlarımız kongrelerde görürler. Lütfen ve bakım altında tutsunlar. Kök hücreyi verip bırakmayalım. Dıştan da kök hücre yapalım ve bakımlarını yapalım. Hatta e, bacağı kanlandırıcı işlemleri ekstra yapalım ki iyileştirmeyi maksimuma çıkaralım, en üst düzeye çıkaralım.
Evet.
Yoksa kök hücreyi veriyorsunuz, hasta yeterli yararı görmüyor gerçekten. Bunu belirteyim.
Kök hücre kansere iyi gelir mi?
Kansere iyi gelir. Kullanılıyor zaten tedavisinde. Hatta kanser hücrelerini öldürme, uyarılmış kök hücreler var şimdi. Ozon da kullanılıyor kanser tedavisinde. Onun için hastalarımız mutlaka ehil hoca çok çok önemli. Mutlaka çevrenizde ehil hoca araştırın ve zaman kaybetmeyin. Bunu belirteyim.
Evet hocam çok soru var. Hatta seyircilerimiz şöyle soruyorlar artık. L beşte bir şeyim var şu şu diye. <laughs> Şimdi bunu, bütün bu sorularınızı hocamdan rica ediyorum. Eğer elinizde de hani daha önceden e, belgeleriniz varsa, teşhisleriniz varsa Doçent Doktor Ahmet İnanır hesabından sorabilirsiniz.
Şöyle hep rapor gönderiyorlar.
Heh.
Ben onu hep şöyle anlatıyorum. Genç bir delikanlı var. Siz bir kız tavsiye ediyorsunuz. Diyorsunuz ki şöyle çok güzel, şöyle iyi huylu, güzel şey bir insan var, bir kız var. Sen onunla bir görüş veya evlen onunla tavsiye ediyorsunuz.
Hı hı.
O da diyor ki ben mi göreyim?
Evet.
Elektrik alabilecek miyim?
<laughs> Peki.
Yani biz de M R'ı gerçekten nereleri genişlemiş, rapor bunu tam bize anlatamıyor.
Bir göreyim diyorsunuz.
Aynen raporları, şey, raporla yetinmiyoruz.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'yi ağrılardan kurtaran doktor.
İyi bayramlar diliyorum herkese.
Sağ olun hocam. Ben de iyi bayramlar diliyorum. Çok mersi.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, sevgili seyircilerimiz, ağrımız neredeyse canımız orada atıyor ya. Ağrıyı çekmek zorunda değiliz. Sadece doğru doktorları bulmamız gerekiyor. Ehil ellere teslim ettiğimiz zaman kendimizi ağrılardan kurtuluyoruz. Çok teşekkür ediyorum size. Bayram sabahında Yusuf Kavaklı hocamla sizleri bu ekranda bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.